Şimdilerde hüzün dolu yüreğim. Ağrısını dindiremediğim anlamsız bir sızı. Beni her gün biraz daha eriterek yokluğuna sürüklüyor. Sebepsizlikleri sevmediğim kadar sessizliği de sevmiyorum. Yokluğun kadar sessizliğe susuyorum. Kurumuş topraklar kadar susuz kalmış gövdemi değersiz olan her şeyden geriye tutmaya çalışıyorum. Ne kadar kahretse de yüreğimi bildiklerim, geçmişten sıyrılarak şimdi de yaşamanı istiyorum. Kimseye tahammülü kalmayan kalbimin, her şeye rağmen sende lal olmayan bir dile sahibim. Dünyaya küsse de, sussa da zihnim, sadece sende var olmaya yeminli bir ruha sahibim. Şunu bilmeni isterim. Bir gün gidecek olursam yüreğinden, bu senden vazgeçtiğim için değil, Rabbimin bana bahşettiği ömrün bitişindendir. Gitmiş olsam da bir gün senden, dünyanın çiçek dolusu bahçelerine, gerekse ateş topu cehennemlere, sanma ki sevgim biter gittiğim yerde. Nerede olursam olayım, sadece seni sevecek ruhum, sonu toprakla birleşen bir beden olsa bile, sadece seni sevecek, seni sevecek.